Dileyin, size verilecek. Arayın, bulacaksınız. Kapıyı çalın, size açılacaktır. Çünkü her dileyen alır, her arayan bulur ve kapıyı çalan herkese kapı açılır. <laughs> Aranızda oğlu balık istediğinde yılan veren ya da yumurta istediğinde akrep veren bir baba var mı? Sizler ne denli kötü olsanız da çocuklarınıza iyi şeyler vermek istersiniz. Öyleyse gökteki babanızın dileyenlere kutsal ruhu vereceği daha kesindir. Size şunu söyleyeyim. Yaşamınızda ne yiyeceğiz, ne giyeceğiz diye kaygılanmayın. Çünkü yaşam yemekten daha önemlidir. Beden giyinmekten daha önemlidir. Kargaları düşünün. Ne ekerler, ne de biçerler. Ne kilerleri vardır ne de ambarları. Ama onları Tanrı doyurur. Siz kuşlardan çok daha değerlisiniz. Hanginiz kaygılanmakla ömrünü uzatabilir? Bu basit şeyi bile yapamıyorsanız, başka şeyler için hiç kaygılanmayın. Zambaklara bakın, nasıl büyürler. Hiç çalışıp çabalamadan. Oysa Kral Süleyman bile tüm görkemi içinde onlar kadar güzel görünmemiştir. Eğer Tanrı bugün var olup yarın ocağa atılan yabani otu bile böylesine süslüyorsa, sizi çıplak bırakmayacağı daha kesindir. Ey siz imanı az olanlar!
İmanımızı arttır.
Bir hardal tanesi kadar imanınız olsaydı şu dut ağacına derdiniz ki kendini köklerinden sök, denize at. O da sözünüzü dinlerdi.